Evet, şöyle çok güzel görüntüler çıkıyor arkadaşlar. Şunu şöyle bir... Lan. Yanlış tuşa bastık <laughs> arkadaşlar, her neyse. Evet, son iki adet artık füzemiz kaldı. Gökyüzünden salladık bütün füzelerimizi. Bakalım vurabilecek miyiz? sekiz kilometre, yedi kilometre, altı kilometre, beş kilometre.
Altaylardan Tuna'ya, Kızıl Çin'le arası var. Düştüm kara sevdaya, loy loy gönül güzel yarası var.
Selam dostlar. Bu videoda sizlerle oyuna yeni eklenen İsveç J A S otuz dokuzu, oyunun en iyi jetlerinden bir tanesi olan, hatta bana göre en iyisi olan jeti J A S otuz dokuz C jetini inceleyeceğiz arkadaşlar. Öncelikle uçuşumuza geçmeden önce uçağın bir ikinci silahlarını size göstereyim. Arkadaşlar ikinci silahlarımızda şöyle R B doksan dokuz füzelerimiz var. dört adet. Bu R B doksan dokuz füzelerinden oyun içinde bahsedeceğim. Bir de R B yetmiş dört M ısı güdümlü füzelerimiz var. Biz şu seti kullanacağız oyunlarda arkadaşlar. Ekstradan üzerimize yüz altmış çarpı dört adet de karşı tedbir alacağız. Hemen videomuza geçelim. Video içinde bahsedeceğim bunlardan. Dostlar videoyu biraz erken başlattım. Şimdi oyunun en iyi uçaklarını göstereceğim size. Bakın şu an yanımda uçtuğumuz Su yirmi yedi S M kol uçuşu yapıyoruz ya. Bu uçak oyunun en iyi simülasyon uçağıdır. Ama şu an biz de gördüğünüz J A S otuz dokuz C oyunun en iyi Realistic Battle uçağıyız arkadaşlar. Yani bu iki uçak oyunun en iyi uçağı. Yani <laughs> o elemanın kanadına girmişken de videoyu erkenden başlatayım dedim arkadaşlar. Ee, biraz da alçalıp aslında tekrardan kanadına girebiliriz. Şöyle. Çok güzel uçuş yapıyoruz ya herifle. <laughs> Evet, şöyle çok güzel görüntüler çıkıyor arkadaşlar. Şunu şöyle bir... Lan. Yanlış tuşa bastık <laughs> arkadaşlar, her neyse. Arkadaşlar ben bu elemanı salıyorum. Şöyle yapalım. Eleman bizi salmıyor ama. <laughs> O da şekil şekil yapıyor. Neyse kanki ben şöyle döneyim arkadaşlar. O elemana başarılar diliyorum hayatında. Güzel. Şimdi dostlar bu uçak oyunun neden en iyi uçağı? Çünkü yanda flare ve chaff sayısına bakın. üç yüz yetmişe üç yüz elli dokuz. He, bir de arkadaşlar oyuna yeni güncellemeyle left shift A diye bir özellik geldi. Onu da göstereyim arkadaşlar. Bakın. Bunu şimdi göstermeyeyim çünkü karşıdan bir adet füze geliyor. A I M yüz yirmi füzesi geliyor bize. F on beş salladı. Şöyle biraz yerden uçacağım arkadaşlar. Biraz da geniş alacağım. Hiç kafama füzeyi yesim yok şu anda. Başlar başlamaz. Arkadaşlar L Shift A'yı da göstereceğim ama bunu açtığımız zaman uçağı hareket ettiremiyorum. O yüzden gösteremeyeceğim.
Karşıdan da bir missile geliyor. Şöyle bir ben e, H M D moduna geçiş yapayım arkadaşlar. Bir de Y üç sekiz bir yapıp chaff ve flare'larımı açayım. Gördüğünüz gibi uçak her iki saniyede bir chaff ve flare atıyor. Şu elemana bir adet ben de e, füze sallayacağım arkadaşlar. Radar güdümlü füze. O onu vurar, vuramazsa bir de ısı güdümlü sallayacağım. Vuracak büyük ihtimal. Evet, o büyük ihtimal vuracak arkadaşlar ama iki tane füzemizi hiç etmiş olduk bu eleman yüzünden. Lan bizim adama gidiyor. Her neyse arkadaşlar, oyunun yeni versiyonuyla birlikte gördüğünüz üzere çok fazla füze yiyoruz. Yani bu R B doksan dokuz füzeleri, oyuna yeni eklenen Fox üç füzeleri çok fazla efektif füzeler arkadaşlar. Daha doğrusu efektiflikten ziyade birçok uçak haddinden fazla bu füzeleri kullanıyor. Evet, bu arkadaş öldü mesela arkadaşlar. Şuradaki J on bire de ben bir R B doksan dokuz sallayacağım. Çok güzel yükseliyor kendisi. Bunu attıktan sonra radarınızı kapatabiliyorsunuz dostlar. Ya oğlum, oyunda niye kimse kalmadı? Herkes ölüyor bizim füzeleri salladığımız elemanlar. En önde biz olmamıza rağmen arkadaşlar insanlar çatır çutur ölüyor. Şu arkadaşı da sallasam mı? Bilemiyorum ya, ona sallamayacağım ya. Arkamdan bir adet MiG yirmi dokuz bana füze sallamış. Ben şu F on beşe gideceğim. Bu F on beşi vurmaya çalışacağım. Ee, bu da güzel geliyor. Atmayın lan bir şey. Evet arkadaşlar, şunu bir kilit at. Lan kilitlensene şuna. Tamam arkadaşlar, şimdi buna da bir R B doksan dokuzu sallıyorum. Ya çok kilit atamadık aslında. Ama füzenin yine de bu uçağı vuracağını tahmin ediyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde gidip vurdu uçağı arkadaşlar. Kilimizi almış olduk. Ama şöyle bir sıkıntı var. Sürekli dı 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 diye ötüyor arkadaşlar. Oyunda uçaklar gördüğünüz gibi. Bu tamamen şu arkadaşa da bir R B doksan dokuz atalım. Çok güzel ve yukarıdan gidiyor kendisi. Evet, bunu da vurduk yüzde doksan. O da bizi vurdu. Bizim uçak uçar mı lan acaba hala? Biz neyle vurulmuşuz arkadaşlar? Şöyle atlayalım bakalım diyeceğim. Derbiyle vurulmuşuz. O da Fox üç bir füze. Oyun bitti zaten. Bakalım ne kadar kazanacağız. Arkadaşlar şu an uçak kira olduğu için biraz az kazanacağım ama bin dört yüz otuz puan yaptık. Gördüğünüz gibi yine ikinciyiz oyunda. Gayet güzel bir oyun ortaya koyduk bence. İlk başı da güzeldi. Sohbet muhabbet ettik. Bakalım arkadaşlar ne kadar kazanmışız. Evet, otuz bire yakın para kazanmışız. beş bin dokuz yüz on birde araştırma puanı kazanmışız. Dediğim gibi bu uçakla zaten araştırma yapmazsınız. Neden? Uçak çünkü oyunun en son uçağı. Ve arkadaşlar ben, e, düşük seviye bir uçağı araştırdığım için bakın ne kadar ceza yemişim. iki yüz doksan altı, neredeyse yüzde bin ceza yemişim. Neyse hemen yeni oyuna geçelim.
Dostlar yeni oyunumuza girdik. Şöyle bir kokpitten bahsedeyim sizlere. Arkadaşlar uçağın kokpitinden. Bakın burada bir R V R sistemimiz var. Burada bir radar sistemimiz var. Burada da bir harita var. Kocaman. Rus uçaklarından çok farklı arkadaşlar. Gerçekten büyük büyük. Bununla simülasyon oynarken sizin çok işinize yarayabilir. Ve arkadaşlar şöyle kaska monteli bir şekilde de R V R sistemimiz, ekstradan diğer özelliklerimiz de bulunuyor. Şöyle uçağın tekrar dış kısmına geçelim. Size biraz başka şeylerden daha bahsedeyim arkadaşlar. Başka şeyler derken şu R B doksan dokuz füzelerinden biraz bahsetmek istiyorum. Şu videoyu yeni izleyen arkadaşlar varsa, daha önce hiç böyle, e, Fox üç füzeleriyle karşılaşmayan arkadaşlar varsa yeni gelen füzelerle biraz bunlardan bahsedelim. Arkadaşlar bu füzeler, e, temel olarak diğer A I M yedi M gibi füzelerden farkı nedir diye soracak olursanız ya da Skyflash gibi füzelerden. Arkadaşlar bunlar, bakın şöyle istediğim adama kilit atabiliyorum ya. Bu adamlara ateş ettiğiniz zaman arkadaşlar kilidi bozduğunuz zaman bile füze o adamı gidip takip ediyor. Ama A I M yedi M füzesinde bir elemana kilit attığınız zaman o elemanı siz uçağın kilidini bozduğunuz anda başka bir adama kilitlenirseniz füzeniz de o adamı gitmeyi bırakıyor arkadaşlar. Yani bildiğiniz uçağa monteli bir sistem. Ama şu an gördüğünüz R B doksan dokuz, A I M yüz yirmi, R yetmiş yedi gibi Fox üç füzelerinde arkadaşlar olay tam tersi. Bu sefer de radar uçakta değil, radar füzede oluyor. Sizin sadece işleminiz o füzeye hangi uçağa gideceği bilgisini vermek. O füze o bilgiyi aldıktan sonra kendi kendine gidiyor ve düşman uçağını vuruyor. Temel özellik, temel fark bu. Yani arkadaşlar eğim, şu arkadaşa bir Y üç sekiz bir yapıp chaff flare'larımı açalım. Çünkü karşıdan düşman seçeceğiz arkadaşlar. Şunun da alt X'le şeyi kapatayım ya. Kilidi kapatalım. Aa, botlar geliyor. Ne alaka lan? Heh, şurada bir eleman gördüm arkadaşlar. Bakın. Bu arkadaşı sallayacağım. Bu, he, bu yedi kilometredeymiş. Ya sallayabiliriz aslında. Ama çok da yüksekte arkadaşlar kendisi maalesef. Diğer F on beşi vurduk. Gördüğünüz gibi birinci kilimizi aldık. Yani ne olursa olsun füzeler gidip bir şekilde vuruyor arkadaşlar. Şu J sekiz F'e de sallayacağım bu arada. O orada yalnız şekilde kaldı. Evet. altmış bir kilometrede kendisi gidiyor. Bakın radar füzesini kilidini bozuyorum. Yine de gidip o uçağı vuruyor arkadaşlar. Özellik güzellik bu işte. Bu füzelerdeki. Onun dışında şöyle bir dönüş yapalım. Hmm. Karşıdan gelen, ha, şurada J on bir var. Tamam, şu J on bire sallayacağım arkadaşlar. Kendisi çok güzel duruyor. Bakın arkasındakine salladım. Şimdi bir de J on bire sallayacağım R B doksan dokuz füzelerini. Şöyle altı x yapacağım.
Bir de buna sallayalım. İkisi de yüksekten uçuyor. Gerçekten güzel. İkinci killimiz de gelecek arkadaşlar. Bakın radar füzesi killini bozdum. Uçağı yine takip ediyor. iki x killimizi de aldık. Çok temiz bir oyun ortaya koyduk arkadaşlar. üç killimizi almış bulunduk böylelikle. Şimdi artık R B yetmiş dört füzelerine geçiş yapıyorum. Ve iki adet ısı güdümlü füzemiz. Şöyle yakıtımızı da kontrol edelim. Herhangi bir, e, eksi durum var mı? Yok. Onun dışında arkadaşlar bazı arkadaşlar da şey diyor. Onları gördüm. Oyunun gerçekçiliği azalmış. Oyunun gerçekçiliği şu an çok az diyorlar. Arkadaşlar yani ben Ukrayna'daki uçak videolarını izlediğim zaman oradaki Su yirmi beşler de aynı bu şekil yerden gidiyorlar. Radar kilidi yememek için ve şöyle aynı bizim yaptığımız gibi chaff ve flare bırakıyorlar arkadaşlar sürekli. Chaff ve flare niye gözükmüyor lan? Oyunun bug'ı oldu herhalde arkadaşlar. Şöyle Y üç sekiz biri bir kapatalım. Tamam. Artık bunu açık tutmaya gerek yok. Çünkü benim sesimi biraz bastırıyor. bir, iki, üç, dört adet düşman uçağı kalmış. Evet, şuradaki Su yirmi yediyi görüyorum. Açacağım birazdan arkadaşlar. altı dakikalık da yakıtımız kalmış. Buraya gittikten sonra üç adet düşman uçağı var gördüğünüz üzere. Biraz daha füzemiz olsaydı şu elemanlara da füze atıp vurabilirdik. Ama maalesef füze sayımız az kaldı arkadaşlar. Şu arkadaşa bir ısı güdümlü füze sallayacağım. Kendisi çok güzel manevrasını da yaptı. Ya dört kilometreden bırakıyorum füzeyi. Bir tane daha bırakacağım kendisine. Şu an üç kilometrede yan döndü. Çok güzel bir dönüş yaptı arkadaşlar. Bıraktım füzemi. Bakın bunu yüzde doksan vuracağız. Evet, bunu da avlamış olduk. Artık yavaştan base atacağım arkadaşlar. Gerekirse videoyu keserim veya videoyu kesmeyelim de biraz uçak hakkında sohbet edelim. Dört, dördüncü kilimizi de almış bulunduk ama şu an uçağımız yakıtını çok felaket bir şekilde tüketiyor arkadaşlar. A D G'yi kapatalım ya da şöyle A D G'yi biraz az verelim. Yine hızlanalım ama base'imize de yavaş yavaş dönelim. Şöyle tap basalım. İki tane de düşman kalmış. Y üç sekiz biri de kapatayım arkadaşlar. Heh. Su yirmi yedi ile bu uçağı biraz daha karşılaştıralım. Bakın yandan da Su yirmi yedi geliyor. Arkadaşlar dediğim gibi biraz daha temellendireyim. Su yirmi yedinin neden simülasyon uçağı diyorum Su yirmi yediye? Arkadaşlar çünkü simülasyon uçağı olmasının sebebi on adet füze taşıyor olması. Bu uçağımız totalde altı adet füze taşıyor ve bu da size demek oluyor ki ekstradan bir iki kill daha alabiliyorsunuz simülasyonda. Ama gerçekçi savaşlarda gördüğünüz gibi arkadaşlar bu uçakla da dört kill çok rahatlıkla alabiliyorsunuz. O yüzden yani pek bir şey fark etmiyor. Gerçekçi savaşlarda on tane füzeniz olması bir şey ifade etmiyor. Çünkü gidip hızlıca hemen yenileyebiliyorsunuz mermilerinizi, mühimmatlarınızı. iki dakikalık da yakıtımız kalmış. Şöyle azaltalım. Bizim elemanlar o killleri alacaktır büyük ihtimal arkadaşlar. Yani ben ama biraz sohbet etmek istiyorum. Videoyu kesmeyeceğim o yüzden. İsteyen arkadaşlar biraz ileri sarabilirler. Sadece oynanış videosu izlemek isteyenler. Arkadaşlar bu uçağın en iyi uçak olmasının bir temel özelliği de uçağın manevrasının çok iyi olması. Gerçekten F on altı gibi manevrası var bu uçağın ve chaff ve flare'ları çok fazla. O yüzden bana göre oyunun en iyi uçağı. Daha önce oynayamamıştım bu uçakla arkadaşlar.
iki üç ay unutmuştum en iyi uçak olduğunu ama şimdi tekrar oyunu elime aldığım zaman, tekrar oynadığım zaman gerçekten fark ettirebiliyor. Yani bu uçağın oynanışı, uçuş dinamikleri çok güzel. Fizik modeli mükemmel. Şu, bunun sebebi de nedir arkadaşlar? Bakın önde iki adet şöyle kanat bulunuyor ya pilotun bulunduğu kısımda. Onlarla hareket ediyor. Hem delta kanat hem de ekstradan vertikal kanatları var uçağın. Pardon, horizontal kanatlarımız var. Bu da uçağın manevrasının çok iyi olduğu anlamına geliyor. Arkadaşlar bu arada F on altının Amerikan uçaklarının pilotları değişti. Rus uçaklarının da pilotları değişti ama bu, e, İsveç uçağının pilotu değişmemiş. Hala eski pilotla devam ediyor. O bir eksi yazar bu uçağa. Benim gibi içerik üreticilerine özellikle. Aa, dört saniyelik yakıtımız kalmış lan. Arkadaşlar şurada biraz videoyu hızlandırayım. Kalkış yaparken tekrar açalım. Arkadaşlar mühimmatlarımızı yükledik. Tekrar kalkıyoruz. Oyunun sonu benim en sevdiğim oyunlara döndü. Bakın arkadaşlar bir, iki, üç kişi bizim takımda var. Bir kişi karşı takımda var ve karşı takımdaki adam da üç kill almış. Bizim takımdaki iki kişiye baktığım zaman bu F on beş hiçbir şey yapamamış. Zaten yüksekten gidiyor. Ee, onun ölme olasılığı çok yüksek arkadaşlar. Ve büyük ihtimal şöyle baktığım zaman şu da şu kilit attığım eleman düşmanın büyük ihtimal gerçek oyuncusu. Şöyle bakalım. Gerçek oyuncuyu arayıp bulacağız. Şu an hedef benim. Gördüğünüz gibi. Ee, eleman beni görüyor arkadaşlar. Bir dakika o adamdan kaçmam gerekiyor. Karşı taraf bir özellik başlattı. İlk baş bizim, e, nasıl bir özellik? Hedef sensin yazıyor. Bakın Körav. Körav özelliğini başlattı arkadaşlar. Bu bir kumar gibi bir şey oyundaki. Bunu başlatıyorsunuz. Eğer o süre zarfında bir kişi gelip beni vurabiliyorsa o para kazanıyor. Eğer vuramazsa ben para kazanıyorum. Birazdan göreceksiniz elli saniye sonra. Şurada bir tane uçak görüyorum arkadaşlar. Aa, şunu yanlışlıkla şunu açtık ya. Bir dakika şöyle bir T V C moduna geçelim. T V C modunda şöyle yetmiş dört kilometreye alalım. Bakın evet. Uçağımızı gördüm. Şimdi arkadaşlar uçağımız burada. Gördüğünüz üzere. Bu ne lan? Yanlış şeye mi kilit atıyoruz? Evet, yanlış şeye kilit atıyoruz. otuz kilometrede arkadaşlar. Şu an bizden kaçıyor bu uçak. Hedef birazdan benden çıkacak. Yaklaşıyoruz. Aslında şöyle bir güzel bir kilitimizi atalım biz. Oo. Ne oluyor ya? Bir sıkıntı oluyordu arkadaşlar. Şu an uçak son hız bize geliyor. Bakın bir adet füzemi sallıyorum. Güzel. O uçağa gidecektir ama arkadaşlar şu an çok uzakta olduğu için o uçak. Evet, şu an tekrar bir füze sallayacağım. Bakın görev tamamlandı. Gördüğünüz gibi bir sürü füze sallayacağım şu an F on altıya. Kendisi yüksekten gidiyor ve bizi fark etmedi arkadaşlar. Daha da yaklaşıyoruz on üç kilometrede. Füzelerden birkaç tanesi illaki bu elemanı vuracaktır. Şu an füze ne kadar güzel gidiyor ya. dokuz kilometre, sekiz kilometre. Bakın çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Füzenin maksimum hızı Şu arkadaşa bir tane daha füze sallayalım. on iki kilometreden. Evet, son iki adet artık füzemiz kaldı. Gökyüzünden salladık bütün füzelerimizi. Bakalım vurabilecek miyiz? sekiz kilometre, yedi kilometre, altı kilometre, beş kilometre. Galiba vuramayacağız arkadaşlar. dört kilometre. Hmm, füzeler yetişemedi. Eleman da bizden aynı hızda kaçtığı için füzelerimiz yetişemiyor. Ama arkadaşlar yine de iyi yaklaştık. Güzel bir denemeydi. Bakın keşke şu an bir tane daha füzemiz olsaydı da ona sallasaydık. Eleman bize doğru dönüyor. Y üç sekiz biri açıyorum. Güzel bir fight dönecek burada. Şu an bir adet füzem olup atsaydım arkadaşlar derken ooo ne kadar yaklaşmış lan füze. iki kilometreye kadar girmiş arkadaşlar. Şimdi bu arkadaşlar artık radarı kapatacağım derken vuruldu. Bizim diğer Su yirmi yedi arkadaş, pardon MiG yirmi dokuz arkadaşımız vurmuş. Vurdu bu uçağı gördüğünüz gibi. Hızımız da bin sekiz yüze çıkmış. Gökyüzündeki terör ünvanını da aldık. Bayağı da uzadı oyun. Y üç sekiz biri kapatalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar füzeler ne kadar uzun menzilli, ne kadar güzel gidiyorlar. Normalde eğim yedi ile bunu vurmanıza imkan yoktu. Ne kadar aldık? yirmi K'ya yakın X P aldık. Gördüğünüz gibi altmış bine yakında para aldık. Çok güzel. Bir sonraki oyunda da, e, Shift A özelliğinden bahsedeceğim arkadaşlar. Yeni bir oyun oynayalım. Şöyle yeni bir uçak araştırmamıza da geçelim. Hemen yeni oyuna girelim. Dostlar yeni oyunumuza girdik. Hemen kalkar kalkmaz videoyu açtım. Biraz bağırıyorum. Şu jetlerin sesi benim sesimi engellemesin diye. Onun için sesim patlıyorsa kusura bakmayın. Arkadaşlar yükselelim. Bu sefer de havadan, e, R B doksan dokuz füzelerini uzak menzilli olarak ateşleyelim. Bakalım nasıl gidecekler. Arkadaşlar bir de şu Left Shift A özelliğini size göstermek istiyorum yükselirken. Bakın dostlar. Şu anda sadece chaff seçili benim uçağımda gördüğünüz gibi. Flare ve chaff'i seçebiliyoruz. Şurada iki tane çizgi var. Onlara da dikkatlice bakın arkadaşlar. Şu an sadece flare seçili. Şu an sadece chaff seçili. Şu an sadece flare ve chaff seçili. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar istediğiniz, e, flare'ı veya istediğiniz chaff'i istediğiniz kadar ateşleyebiliyorsunuz. Hangisini seçerseniz onu ateşleyebiliyorsunuz. Şimdi yükseliyoruz arkadaşlar. Bizim flare ateşlememize bir ihtiyacımız yok. Neden flare ateşlememeye ihtiyacımız yok? Çünkü zaten bu yükseklikte bize ısı güdümlü füze işlemez. Neden? Düşman uçakları karşı tarafta. Ben sadece chaff'i seçiyorum. Şuradan da istediğiniz roketi seçebiliyorsunuz. Bakın. Hatta şöyle özelliklerini de gösteriyor. Artık buradan göstereceğim size füzelerin özelliklerini arkadaşlar. Şöyle M'ye basıp göstermeme gerek kalmadı. Şöyle diğer füzelerimizi de seçelim. T V C moduna geçelim. T V C modunu da arttıralım. T V C head-on yokmuş arkadaşlar. Her neyse önemli değil. beş bin metre yeterlidir bizim için. Evet. Şurada güzel güzel uçaklarımı görüyorum. altı yüz, sekiz yüz, altmış bir kilometreden ateşlemeyeceğim altmış bir kilometreden. Şunu ateşleyeceğiz. Kilit atmanıza bile gerek yok arkadaşlar. Bakın. Kendi otomatik kilitleniyor. Hop salladım. Birinci kişiye salladık. kırk beş kilometreden. Ee, bunları attıktan sonra geri yere iniş yapacağım bu arada. Haberiniz, bilginiz olsun arkadaşlar. Şey yapmayacağız yani. Öyle sürekli Uçuş yapmayacağız. Lan şuna kilitlensene. Nereye kilitleniyorsun? Biraz sapıtıyor arkadaşlar derken bunu da boşa sallamış olduk. Tamam. Bakın şimdi. Y üç sekiz bir yapıyorum. Sadece chaff atıyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Flare hiç azalmıyor. Sürekli üç yüz yetmiş ikide kalıyor. Şöyle arka plandan baktığınız zaman da görebilirsiniz. Yani arkadaşlar düşman uçakları uzakta olduğu için sadece chaff atması yeterlidir. Çünkü radar füzesi atıyorlar uzaktan. Yakına geçtiğiniz zaman da sadece flare atabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu, bu rütbede fazla etkili olmasa bile bazı uçaklarda böyle yirmi otuz tane chaff ve flare oluyor. O uçaklarda gerçekten çok mühim olacak arkadaşlar bu olay. Mesela on tane chaff alırsınız. Radar füzesi gelirken chaff'leri ateşlersiniz. Geriye kalan yirmi tane flare alırsınız. Oğlum çok kötü manevra yapıyoruz arkadaşlar. Tamam, güzel. Şuraya iniş yapalım. Y üç sekiz biri de kapatacağım artık. Bizim uçaklar savaşacak çünkü. Uçağın bu arada arkadaşlar iniş yapıyoruz da flapleri yok. Kanatlar flap görevini görüyor. Şöyle önce tekerlerimizi indirelim. F on altı gibi. Uçak belli bir süre böyle kendi... Lan neyi açtık? Kapatalım. Yavaşlasın. Sonra kendi kendine zaten momenti bittikten sonra indirecektir arkadaşlar. Bakın frene basıyorum ya. Küçük kanatçıklar da böyle kendi kendine kalkıyor. Gayet güzel bir şekilde inişimizi gerçekleştirdik. Attığımız füzeler kimseyi vurmadı galiba arkadaşlar. Evet, kimseyi vurmamış. U'ya basıyorum. Herhangi bir füze gözükmüyor. Ama bakın A I M yüz yirmiler direkt üç kişiyi aldı. Oyun başlar başlamaz. Hemen on altı saniye geçsin. Kalkalım. Zaten yakındayız. Bu kısımdayız. Hemen kalkacağız. Tekrardan atış yapacağız. Bu sefer artık yükselip atmayacağım. Arkadaşlar normal bir şekilde oyunumuzu oynayacağız. Gayet güzel. Ne yapıyorsun F on beş? Bizim takımdan birçok kişi öldü arkadaşlar. Rakip takımdan o kadar kişi ölmedi. F on beşte durmaya çalışıyor şu anda. Reverse sistemimiz de güzel bir şekilde çalışıyor. Ya şu left shift A arkadaşlar çok güzel. Ama dediğim gibi Minecraft'ta bir tık benziyor. Minecraft olmuş bura. Ne yapıyorsun F on beş? Sakin ol dostum. Sakin ol adamım. Yemeyeceğiz seni. Tamam arkadaşlar, kalkışımızı gerçekleştirdik. Şimdi buradan artık düşman uçağı seçip düşman uçağı ayıklayıp onlara füze ateşleyebiliriz. Ya on beş kilometreden vurmayacağım. dört kişi aldığımız oyunda vurmuştuk. Kill alamamıştık. Bakın şu an gördüğümüz uçak bizden uzaklaşıyor arkadaşlar. Sağ tarafta Track P D yazıyor ya. O Track P D'de adamın çizgi şeklinde nereye gittiğini görebiliyoruz. Şu an sol yukarı doğru gidiyor. O adamı o yüzden vuramayacağız. Bizim takımdan da bayağı kişi ölmüş. Karşı takımdan da bayağı kişi ölmüş. Neredeyse eşitlendik.
Şu F on altı bize doğru geliyor ama F on altıya kilit atabiliriz. Ee, şunu da yetmiş dörtten otuz yediye alalım arkadaşlar. Elimle seçeceğim düşman uçaklarını. Şöyle bakalım. Aa, bana füze mi geliyor lan? Neyse arkadaşlar, biz elimize seçmeyelim de. Şu arkadaşa bir füze atacağım. R B doksan dokuz füzesinden bir tanesini bu alacak. Ee, sonra şu arkadaş da bir tane füze alacak. Kendi hakkını alacak. Evet, bir tane füze de bana geliyor şu anda. Şöyle yere inelim. Bir kişiyi vurduk. O da bizi vurdu. Ya nasıl vuruyor ya? Aa, uçağımız ne yapıyor? Derken öldük arkadaşlar. Paramparça olduk. on adet füze yedik. M dokuz M ısı güdümlü füzeyle vurmuş. Evet, yani benim hatam. Chaff player'ları açsam olurdu. Arkadaşlar bu uçaklık bu kadar yeter. Hangara dönelim. Son sözlerimi söyleyeyim uçak hakkında. Arkadaşlar uçak gördüğünüz gibi İsveç'e gelen son jetimiz. on üç nokta sıfır bir yerde. Arkadaşlar bu açık ara oyunun en iyi jeti. Britanya'da da var J A S otuz dokuz C. Onun dışında İtalya'da da var. Oyunun en iyi jeti bana göre. A R B'de dediğim gibi hiçbir özelliğinden itina etmiyorum. Gerçekten oynaması çok güzel bir uçak, çok zevkli bir uçak. Ama simülasyonda o kadar iyi değildi. Skyflash füzeleriyle. Şu füzelerle nasıl olur inanın bilmiyorum. Hiç denemedim. Bununla da simülasyon belki oynarım arkadaşlar. Söz vermiyorum. Yorum ve önerilerinizi bekliyorum video hakkında. Kanala destek olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Abone olarak veya like atarak sizden desteklerinizi bekliyorum. Bu tarz videoların devamını bekliyorsanız veya diğer videoların da devamını bekliyorsanız, sohbetimi, muhabbetimi beğendiyseniz kanala hepinizi bekliyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için tekrardan teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar, sağlıcakla kalın.